Evet, bugün de sizlere hızlı, çok çabuk böyle kendinize nasıl bir pratik tunik kesebilirsiniz bu videomda onu göstermeye çalışacağım. Şimdi kumaşımı bakın. Kumaşımı tekrar bozuyorum. İki katlı kumaşımı. Gördüğünüz gibi şu şekilde iki katlı, bakın iki katlı kumaşımı tekrar dörde katlayacağım. Bakın şimdi ortadan, ortadan alıyorum kumaşımı. Dörde katlıyorum. Kumaşımı tam dörde katlıyorum. Şimdi ben videomu kapattım çünkü uzun sürmemesi için. Kumaşım çok ipek tarzında kaygan bir kumaş. Köşelerini iğneledim kaymaması için çok düzgün bir şekilde elimle muntazam şekilde dört katlı, bakın şöyle göstereceğim. Dört katlı, iki katı sonra dörde böldüm. Tam ortası gördüğünüz gibi bu şekilde kumaşımı yerleştirdim. Şimdi hadi gelin, ne yapıyorduk? Bize en uygun üstümüze kıyafetimizi kalıp kullanıyorduk. Bu sizin, lütfen kalıp aramayın. Ana kalıbınız size, vücudunuza, üstünüze en uygun gelen kıyafetiniz sizin kalıbınızdır. Şimdi omuzlarını her zaman olduğu gibi, bakın bu küçük pratikte gösterdiğim zaman bunu söylüyorum. İster pratik küçük göstereyim, ister büyük. Hepsi aynıdır. Omuzları birleştirdim. Kol altımı iğneledim. Kumaşımın, iki katladığım kumaşımın ön kısmından, ön kısmından, bakın kumaşım kayıyor. İpek olduğu için biraz kaygan bir kumaş. Bunun boyu uzun. Şöyle biraz aşağıya alıyorum. Kumaşımın tam ortasına. Bakın bu kıyafeti sormuşsunuz Instagram takipçilerim. Bununla mahsus çekiyorum ki bakın neden sebebini söyleyeceğim. Ben aynı modeli dikmeyeceğim. Ama siz aynı modeli, bu modeli yapmak istediğinizde kol altınızdan, kol altınızdan alt etek boyunuzda bakın çapraz bir genişliği yaptıktan sonra böyle çizdiğinizde bu genişliği alabilirsiniz. Yani balon yapmanıza gerek yok. Ön kısmına da hafif oval, şöyle oval keserseniz bu kıyafeti bu şekilde de dikebilirsiniz. Yani aynı kıyafeti bu şekilde de dikebilirsiniz. Kıyafetinizin aynı olmasına gerek yok. Kıyafetiniz düzdür. Mesela kıyafetiniz şuradan, bakın şöyle tarif ediyorum. Düz. Dümdüz kıyafetiniz ama siz kol altından bunu yapacaksınız. Düz olan kıyafetinizden ne kadar çok pay vermek isterseniz veriyorsunuz. Kol altına çiziyorsunuz. Bu genişliği bu şekilde elde edebilirsiniz. Şimdi ben böyle yapmayacağım. Peki nasıl yapacağım?
Ben burayı bakın kol altıma alıyorum. Ben neden bu şekilde bu kıyafetlerle gösteriyorum? Farklı bir kıyafetle farklı bir model kesebilir ve dikebilirsiniz. İlla aynı modeli koydum, aynı modelden kıyafet dikeceğim diye bir şart yok. Hani bu sorulara göre cevap veriyorum. E bizim bu kıyafetimiz yok olmasın. Bakın katladım. Şimdi benim evet kalıp soranlar kırk iki, kırk dört, kırk altı. Sizin bedeninizin burası kırk ikiye, kırk dörde, kırk altıya girer. Sizin beliniz girmez, sizin kalçanız girmez. O yüzden tek kırk iki bir bedenle direkt kıyafet kesemezsiniz. Mutlaka kalçanıza ve belinize kadar mezrolar ölçülür, kalçanız ölçülür, beliniz ölçülür ve bu şekilde çek, e, kesilir. Yani direkt bana lütfen sürekli söylüyorum, beden sormayın. Şimdi ben bu kalıptan ne yapacağım? Geniş, düşük kollu bir kıyafet dikeceğim. Hadi göstereyim. Şimdi benim kolum burası. Bakın benim normal ana beden, ana beden arayan arkadaşlar, kalıp arayanlar, işte sizin ana bedeniniz bu. Burası sizin ana bedeniniz. Bunun üzerinden farklı bir model uygulayacaksınız. Ben düşük kol istiyorum. Bakın benim omzum on iki santim mi? Ben düşük kol istiyorum. O yüzden bedenimi de geniş istiyorum. Bakın dökümlü bir kumaş. Kolumun bir yarısından kol takacağım. Bakın kolumun bir yarısından kol takacağım ve düşük kol olacak. İşte bu. Gördüğünüz gibi ben buradan sonra ne yapacağım? Bakın bedenimi bu şekilde geniş keseceğim. Şuradan kalan parçamı da düz olduğu için düz bir şekilde kol takacağım. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi tekrar söylüyorum. Bakın düşük kol yapıyorum. Kolum düşük. Bedenimi kolumun düşüklüğü kadar açıyorum. Çünkü bedenimi de geniş yapmak istiyorum. Bedenimi şuradan iyice görülsün diye açıyorum. Bedenim de bu kadar geniş olsun istiyorum. Dökümlü dursun istiyorum. İşte bu kadar. Bu sizin ana kalıbınız. Yani kalıp aramıyorsunuz. Sizin kıyafetiniz ana kalıbınız. Modeli farklı olabilir. Hiç fark etmez. Sizin bedeniniz, duruşunuz, buradaki yeriniz kendi ana kalıbınız. Bunun üzerinden model uyguluyorsunuz. Evet, hadi gelin şimdi kesim işlemine. Evet, atlamadan şunu söyleyeyim. Yarasa kol istiyorsanız bunu devam ediyorsunuz. Yarasa kol istemiyorsunuz, düşük kol istiyorsunuz. Bu şekilde de takma kol yapıyorsunuz. Şimdi yakaya gelelim.
Yakamın ön kısmını işaretliyorum. Omuz kısmımı işaretliyorum. Bunu birçok kez gösterdim. Ve kare yaka soranlar lütfen bakın, yakanın çizimi aynıdır. Buradan kare isteyenler kare, bakın kare isteyenler kare yaka yapabilir. Yuvarlak isteyenler yuvarlak yaka yapabilir. V yaka isteyenlerse V yaka bu şekilde yapabilir. Bakın açıklığını siz belirliyorsunuz. İster şu şekilde, ister bu şekilde açık V yakayı da bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın üç çeşit yaka sürekli soranlar. Kare yaka, omzun burası. Bakın unutmayın, omzunuz şurası. Omzunuz burası. Tekrar söylüyorum. Kare yaka, yakanın ağzı burası. V yaka, omzunuzdan V yaka. İsterseniz açık istiyorsanız. Yuvarlak yaka, omz. Evet, hem yuvarlak yaka, hem V yaka, hem de kare yaka. Üçünü de gösterdik. Gördüğünüz gibi şimdi üçünü de aynı şekilde aynı yerde sizlere nasıl yapıldığını gösterdim.
Makinamda bakın en son ayara getirdim bütün ayarlarımı. Büzgü yaptım ve ipimi yavaş yavaş çektim ve sonrasında da şimdi iğne ile eteğimin uç kısmına, eteğimi ben biraz kısa gördüm. Kendime hem değişiklik olsun diye şimdi kıyafetimin altına da böyle fırfırımı yerleştiriyorum. Şu an büzdüğüm, bakın büzmüş olduğum böyle fırfırımı da yerleştiriyorum. Şimdi
Bakın incecik, hiç toplu iğne ile tutturmadan dahi ayağımı öyle bir ayarlıyorum ki bakın elimle sadece kıvırıyorum. Bakın ayağı bir tarafta bırakıyorum. Ayağın dışını kıvırdığım payımı ayarlıyorum. Bu şekilde dikim işlemine devam ediyorum. Evet, kıyafetimizi bitirdim. Artık ütü aşamasına geçiyorum ve kıyafetimizi mankene giydirerek sizlere kıyafetimizin son halini göstereceğim. Kıyafetinizi bitirdikten sonra dikiş yerlerini, hele şu dikiş yerleri ve yan dikişleri, bakın ben bir bütün yaptım dikiş yerlerini. Bir sağdan şu şekilde tekrar göstereyim. Bakın bir sağdan bir sol, bu çok önemli. Bakın bunu dikişten sonra yaptığınızda dikişlerinizin rahat açılmasını sağlar bu ütü sistemi. Bunu da mutlaka yapmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kıyafetimiz bitti. Bugün de sizlere pratik bu güzel kıyafetin tarifini vermeye çalıştım. Benim güzel takipçilerim, Instagram ve Facebook takipçilerim, hepinize evinizde oturduğunuz yerden bakın bu kadar güzel pratik bir kıyafeti, dışarıdan belki bir, kaç paraya alacağınız bu kıyafeti size en basit şekilde kesimini ve dikimini göstermeye çalıştım. kırk iki, kırk dört, kırk altı beden az soran arkadaşlarım, sizlere pratik dikiş öğretiyorum. Ve hangi bedene sahip olursanız olun, hangi bedende olursanız olun, gösterdiğim şekilde bütün kıyafetlerinizi dikebilirsiniz. Kalıp aramayın. Kendi kıyafetiniz sizin ana kalıbınız. Bunu her zaman her videomda söylemeye çalışıyorum. Bugün de kendi kıyafetinizle pratik bu güzel kıyafetin tarifini vermeye çalıştım. Bana Instagram ve Facebook'tan da ulaşarak takıldığınız yerleri, anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Nur'un Dikiş Evi olarak abone olmayı unutmayın ve lütfen videolarımı beğen tuşuyla ödüllendirmeyi unutmayın.